Aşağıdakilerden hangisi asal sayı değildir? Arkadaşlar bir ifadenin asal sayı olabilmesi için 2'ye, 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye tam olarak bölünmemesi gerekmektedir. 11'i ve 13'ü de aslında kontrol etmemiz gerekiyor ama ilk 4 ifadeyi kontrol ettiğimiz zaman zaten hemen hemen şekillenir arkadaşlar. Bu durumda hangisi asal sayı değildir dediğimiz zaman C seçeneğimiz asal sayı değildir. Çünkü 57 3 ile tam bölünen bir sayıdır. X bir asal sayı olmak üzere bu eşitlik veriliyor. Buna göre x çarpı y'nin sonucunu istiyor bizden. 7'nin hangi kuvvetinin asal olduğuna bakacak olursak 7 üzeri 1 7 asaldır arkadaşlar. Bu durumda y 6 olmalıdır. X'imiz de 7 olarak çıkacaktır. 6 çarpı 7'den de sonucumuz 42 olarak gelecektir. Üçüncü soru, A pozitif bir tam sayı ve B asal sayı olmak üzere A bölü 4 artı B eşittir 12 ise A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar B asal sayı ise A da pozitif olmak üzere B'ye değerlerini verelim. A bölü 4 artı B eşittir 12 diyecek olursak. Şimdi tek tek değerler vererek başlayacağız. B'ye en küçük asal olarak şöyle diyelim. B eşittir 2 için arkadaşlar A ifadesi karşıya atacak olursak A bölü 4 eşittir 10 olacaktır. A eşittir 40 olarak gelecek. B eşittir 3 için baktığımız zaman A bölü 4 eşittir 9 olacak. A eşittir 36 olarak bulunur. B eşittir 5 için baktığımız zaman A bölü 4 eşittir 5 için bakacak olursak 7 olacaktır. Dolayısıyla A 28 olacaktır. B eşittir 7 için bakacak olursak A bölü 4 ifadesi 5 olacak. A eşittir 20'dir. B eşittir 11 için bakacak olursak A bölü 4 ifadesi 1 olacaktır. A da 4 olacak. Arkadaşlar B eşittir 13 için bakacak olursak A bölü 4 ifadesi eksi 1 olacak. Buradan A negatife düşer. Dolayısıyla B eşittir 13'ü almamamız lazım. Buradan A'nın alabileceği değerlerini toparlayacak olursak 40, 60, 96, 96 şöyle 100 olacak. 28 daha 128 olarak bulunacaktır. Cevabımız D seçeneği. Bize bir işlem tanımlanmış. Buna göre diyor verilen işlemin sonucu kaçtır? Diyor ki eğer x ile y'nin toplamı asal ise x eksi y'yi uygulayacağız. X artı y asal değilse x çarpı y'yi uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk ifadeye baktığımız zaman 8 artı 9'dan toplam 17 olarak gelecektir. Asaldır. Bu durumda ilk ifadeyi uygulayacağız. X eksi y'den sonucumuz 8 eksi 9'dan eksi 1 olarak gelecektir. İkinci ifade toplamı 12 olarak gelecek. Bu durumda çarpımı kullanmamız lazım. 9 kere 3'ten de 27 olarak bulunacaktır.
Sonu şöyle, şuranın sonucu eksi 1, şuranın sonucu 27. Eksi 1 eksi 27 daha eksi 28 olarak bulunacaktır arkadaşlar. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kare eşittir B kare artı 23 ise B kaçtır? B'yi karşıya gönderecek olursak A kare eksi B kare eşittir 23'tür. 2 kare farkı. 2 kare farkının açılımını yapacak olursak A eksi B ile A artı B'nin çarpımı 23 olarak gelecektir. 23 asal bir sayıdır. 23 sadece 23 ile 1'in çarpımına eşittir. Bu durumda fark ifadesi 1'e, toplam ifadesi de 23'e eşittir. Peki şöyle alacak olursak A eksi B 1, A artı B de 23 diyecek olursak denklemleri taraf tarafa toplayalım. B'ler gidecek. 2A eşittir 24'ten A eşittir 12 olarak bulunacak. A 12 ise B de arkadaşlar 11 olmalıdır. Cevabımız B seçeneği. X ve Y birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere verilen ifadelerden hangileri doğru olabilir diyor. Kesinlik istemiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi X ve Y birbirinden farklı asallar, X artı Y asaldır. Mesela X'e 2, Y'yi 3 diyecek olursak toplam 5 olarak gelecektir ve asaldır. Doğru olabiliyor. Bir numara doğru. X çarpı Y çift sayıdır diye söylüyor. X'e 2 vereceğim, Y'ye yine 3 vereceğim. Çarpımım 6 olacaktır ve çift sayı olabilir. Bu da doğrudur. Y üzeri X tek sayıdır diyor. Arkadaşlar X'e, Y'ye bu kez 2 diyelim. Y eşittir 2 olsun. X'imiz 3 olsun. Bu durumda 2'nin küpünden 8 olarak gelecektir. Çift sayı olarak bulduk ama tek sayı olarak bulabiliyor muyuz? Bir de bunu deneyelim. X'e yine 3 verelim. Y'ye 2 verecek olursak bu durumda 3'ün karesinden 9 bulacağız. Yani Y tek sayıda verilen ifade tek sayıda olabilir. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. X ve Y aralarında asal sayılar olmak üzere X çarpı Y'nin sonucunun en çok kaçtır diye soruyor. Çarpımın sonucunun fazla olabilmesi için değerlerin birbirine yakın olması gerekir arkadaşlar. Bu durumda şöyle yapalım. Mesela değerleri 75'e yakın tutacak şekilde sonuçların toplamı 75'e yakın olacak şekilde bir düzenleme yapacak olursak sonucun bir kere şöyle x'in ve y'nin tekliği ve çiftliği hakkında bir yorumda bulunalım. 4y çift bir sayı, sonucun tek olabilmesi için buranın da tek olması lazım. Yani ben x'e sadece tek değerler veririm. Çünkü tekle tekin çarpımı tektir. Bu durumda x'e 1 verecek olursam Ya da 1 demeyelim, daha yakın değerler verelim. Çünkü birbirine yakın değerler vermemiz gerekecektir bizim. Mesela 7'den başlayalım. 3 çarpı 7 artı 4 çarpı y eşittir 75 diyecek olursak bakalım sonuç nasıl geliyor. Burası 21 yapacaktır. 75'ten 21 çıkaracak olursak 54 yapacaktır. 54'te 4'e tam bölünmediği için alamayacağız. 3 çarpı 9 olsa artı 4y eşittir 75 diyecek olsak. Burası arkadaşlar 27 yapacaktır. 27 çıkardığımız zaman burası 8 olacaktır. 6'dan da 2'yi çıkardığımız zaman burası 4 yapacaktır. 4y eşittir 48'den y de 12 olarak gelecektir. Yani x'in 9, y'nin 12 olduğu değer sağlamaktadır arkadaşlar. Pardon, y'nin evet 12 olduğu değer sağlamaktadır. Bir daha bakalım. X ve Y aralarında asal olacak bu anlam. Bir de buna da dikkat etmemiz gerekiyor. X ile Y'ye baktığımız zaman aralarında asal sayı olmadılar. Dolayısıyla bunları da alamayacağız. Peki 3 ile 11 diyecek olursak artı 4y eşittir 75 desek burası 33 yapacaktır. 33 çıkaracak olursak 42 kalacaktır. Yine y'yi tam bölmeyecek. 3 çarpı 13 diyecek olursak artı 4y eşittir 75'ten. Burası 39 yapacaktır. 75'ten 39'u çıkaracak olursam buradan 4 gelecek. 6 kaldı. Pardon 15'ten 9 çıktı, 6 oldu. Pardon 6. Buradan 3 geldi. 4y eşittir 36'dan y de arkadaşlar 9 bulunacaktır. Bu durumda x'e 13 verdik. Y'ye de 9 verdik. Sayılar aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. Bu durumda çarp ve sayılar oldukça birbirine yakın. Çarpımın sonucu 9 çarpı 13'ten 117 olarak bulunacaktır. Cevabımız B seçeneği. X eksi 5 ile y artı 4 sayıları aralarında asal olmak üzere verilen ifadede x artı y toplamını istiyor. Arkadaşlar bu ifadeler eğer aralarında asalsa bölümlerinin de aralarında asal olması lazım. Bu durumda sadeleştirme işlemi yaparız. 21 bölü 7'den 3 olarak gelecek. 28 bölü 7'den de 4 olarak gelecek. Bu durumda x eksi 5 bölü y artı 4 eşittir 3 bölü 4 olarak bulmuş oluruz. Ve x eksi 5 eşittir 3 ise eşitleme yaparız. X eşittir 8. Y artı 4 eşittir 4 ise y eşittir 0 olarak bulunur. X artı y toplamı da 8 olarak bulunur.
9. soru. A1 pozitif tam sayı, K1 asal sayı olmak üzere K A kare artı 7'ye eşitmiş. Buna göre diyor verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar A'ya değerler vererek başlayalım. A eşittir 2 için bakacak olursak K eşittir 2'nin karesi artı 7'den 11 olarak gelecektir. Bir değer daha verelim. A eşittir 6 için bakacak olursak K eşittir 6'nın karesi artı 7'den arkadaşlar 36 7 daha 43 olarak gelecektir. Şimdi diyor ki bize birinci ifade K eksi 4 asal sayıdır. 11'den 4'ü çıkardığımız zaman evet asal oluyor, 7 oluyor ama 43'ten 4'ü çıkardığımız zaman arkadaşlar 39 oluyor ve asal olmuyor. Hangileri doğrudur diye soruyordu. Doğru olmayan bir durumla karşılaştık. Bir numara doğru değil o zaman. K'nın 2'ye bölümünden kalan 1'dir. Arkadaşlar biz A'ya hangi değer verirsek verelim, sonuç bir tek sayı olacaktır. Tek sayıların 2'ye bölümünden kalan 1'dir. Dolayısıyla doğrudur. A diyor çift sayıdır. A'ya tek değerler verirsek K'yı asal olarak elde edemeyiz. Bu durumda 3 numarada doğrudur arkadaşlar. 2 ve 3 doğru cevabımız Denizli. A bir doğal sayı ve sayıların tamamı da asalmış. Bu durumda bu sayıların en büyüğünü istiyor. Önce A'ya bir değer verelim ve o sayıları asal sayı olacak şekilde bir ayarlayalım arkadaşlar. Mesela A doğal sayı ise sıfırdan başlayarak değer verirsek burası negatife düşecektir. Olmaz. Şu ifade yani. A'yı 1 verecek olursak burası 0 olacaktır. Olmaz. A'yı 2 verecek olursak 2'den 1 çıkarırsak yine 1 olacaktır. Olmaz. A'yı 3 verecek olursak şimdi bakalım 3 kere 3 9, A eşittir 3 için değerleri yazacak olursak. Burası arkadaşlar 7 olarak gelecek. Burası 2 olarak gelecek. Burası yine 7 olarak gelecek. Burası da 3 kere 3 9, 4 daha 13 olarak gelecektir. Ve sayıların tamamı da asal sayı. Buna göre diyor bu sayıların en büyüğü kaçtır diye soruyor. En büyüğü o zaman 13'tür arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneği. X küçüktür Y küçüktür Z asal sayıları için Z kare eksi X kare eşittir 168 eşitliği sağlanıyor. Buna göre Y sayısı kaçtır? Arkadaşlar Z kare eksi X kare eşittir 168 ise Z sayısı bu durumda şunu düşünebiliriz. Z sayısının karesi 168'den büyük bir ifade olmalı ki farkını aldığımız zaman 168 olarak gelsin. Aynı zamanda da asal olacak. Mesela bu durumda sayıyı 13'ten başlatabiliriz. 13 diyecek olsak 169 yapacaktır. 160, pardon şöyle düzenleyelim. 169, 13 diyecek olursak 169 yapacaktır. Bu durumda x'e 1 söylememiz lazım. Ancak 1 veremeyiz çünkü x asal sayıydı. Bu olmaz.
Z'ye 13'ten sonra gelen asal olarak 17 verecek olursak burası 289 olacaktır. X'e de 11 verecek olursak 11'in karesi 121 yapacaktır. Ve farkı arkadaşlar 168 olarak bulunacaktır. Bu durumda Z 17, X de 11 olarak kabul edebiliriz. Eğer X 11, Z 17 ise Y sayısı hangisidir diye soruyor. İkisinin arasındaki asal 13'tür. Cevabımız C seçeneğidir. ABC asal sayılar olmak üzere verilen eşitlik sağlanıyormuş. Buna göre ABC toplamı kaçtır? Arkadaşlar toplamlara bakacak olursak sonuçlar çok da büyük değil. Bu durumda değer vererek yapmak mantıklı olacaktır. En küçük asallarla başlayacak olursak 2, 3 ve 5'in toplamı olarak bakacak olursak mesela 10 olabilir ama bunu sağlayıp sağlamadığına bakalım. B'ye mesela arkadaşlar 3 verdik. C şöyle şu A olsun, şu B olsun, şu da C olsun. Çünkü A bu iki sayının çarpımı olacağı için, iki ifadenin çarpımı olacağı için A'yı büyük tutmak istedik. A'ya 5 diyecek olursak, C'ye de 2 diyecek olursak B ile C'nin burada ifadeyi yerine yerleştirdiğimiz zaman C'ye de 2 verelim. Bu durumda burası 4 yapacaktır. Toplamı bu durumda arkadaşlar 7 oldu. 7'den de 1, burası da 1 oldu. 7 ile 1'i çarpacak olursak 7 oldu. Bu durumda A 5 olmadı. Demek ki A 7'dir arkadaşlar. Şöyle hemen düzeltelim. 5 değil 7 olarak alacak olursam, yani C'yi 2, B'yi 3, A'yı 7 olarak alırsam cevap sağlayacaktır. Bu durumda toplamın sonucu da 12 olarak gelecektir. Cevabımız D seçeneği. 13. soru K sayısından küçük asal sayıların toplamı. Buna göre diyor asal olmayan A sayısının alacağı en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar ifade K'dan küçük asalların toplamı olarak söylenmiş. Bu durumda şöyle 12 ifadesini bulacak olursak 12'den küçük asallar 11, 7, 5, 3 ve 2'dir. Bunların toplamı da arkadaşlar şurası 18, 20, 25, 28 olarak gelecektir. Bu durumda 28 artı kare şeklindeki A eşittir 69 olarak bulunacak. Karşıya gönderecek olursak kare şeklindeki A'yı 28 çıkardığımız zaman arkadaşlar 41 olarak bulacağız. Diyor ki A diyor asal olmayan A sayısıymış. Bu durumda şöyle başlayalım. A asal olmayacak. Arkadaşlar zaten 2, 3, 5, 7, 11'e kadar olan toplamları bulmuştuk. Şöyle 13 diyecek olursam toplamın 41 gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Şuraya kadar zaten 28'de 28, 13 daha 41 olarak bulunacaktır. Peki A'ya bu durumda asal olmayacak şekilde ve 13'ten de büyük olacak şekilde bir değer verelim. 14 olabilir, 15 olabilir ama büyük olması lazım. 14 olur, 15 olur, 16 olur, 17 verseydik asal olmadığını söylüyor. Bu durumda 17 veremeyiz. En büyük vereceğimiz değer 16'dır. Cevabımız E seçeneğidir. 14. sorumuz 5x artı 12 bölü x eksi 3 ifadesini çift sayı yapan kaç tane x çift doğal sayısı vardır? Arkadaşlar 5x artı 12'yi x eksi 3'e bölecek olursak şöyle 5 diyelim. 5x eksi 15 taraf tarafa çıkaracak olursak burası 27 olarak bulunacaktır. 5 tam 27 bölü x eksi 3 olacaktır. Şimdi bu ifadenin sonucunun çift olmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu durumda burası tek sayıdır. Demek ki burası da tek sayı olmak zorunda ki tekle tekin toplamı eşittir çift sayı olsun. Bu durumda arkadaşlar 27'nin bölenlerine bakarız. 27'nin bölenleri 27, 1, 3, 9, eksi 27, eksi 1, eksi 3 ve eksi 9 sayılarıdır. Bu durumda arkadaşlar değerleri tek tek eşitleyelim. X eksi 3 eşittir 27 ise x eşittir 30 sağlayacaktır. X eksi 3 eşittir 1 ise x eşittir 4 sağlayacaktır. X eksi 3 eşittir 3 ise x eşittir 6 bu durumu sağlayacaktır. Bir de x eksi 3 eşittir 9 ise x eşittir 12 sağlayacaktır. Negatiflere bakalım. X eksi 3 eşittir eksi 27 ise x eşittir eksi 24 sağlayacaktır. X eksi 3 eşittir eksi 1 ise x eşittir 2 sağlayacaktır. X eksi 3 eşittir eksi 3 ise x eşittir 0 sağlayacaktır. X eksi 3 eşittir eksi 9 ise x eşittir eksi 6 bu durumları sağlayacaktır. Ancak bize kaç tane x çift doğal sayısı vardır diye soruyor. Normalde 8 tane vardır. Ancak doğal sayılar arkadaşlar sıfırdan başlar sonsuza kadar gittiği için biz eksi 24 ve 6'yı alamayız. Bu durumda arkadaşlar 6 tane x çift doğal sayımız vardır. Cevabımız A seçeneğidir. A, B, C ve D rakamları birbirinden farklı olmak üzere A, B ve C, D iki basamaklı asal sayılardır. Arkadaşlar bu ifadelerde şöyle bir şey kullanalım. Bunlar birer rakam olacak ve sonuçlarda asal sayı olacak. İki basamaklı asal sayılar. Mesela A'ya 29 diyelim. C ile D'ye de mesela 53 diyelim. Bunları tabii ki kendimiz veriyoruz. 2'ye 9 verdik. C'ye 5 verdik. D'ye 3 verdik. Bu durumda AB artı CD çift sayıdır. Arkadaşlar ne olursa olsun hangi değerleri verirsek verelim. Mesela AB 29 gelecek. CD de 53 olarak gelecektir. Yani toplamın sonucu mesela burada 92 olarak bulundu. Her türlü çift sayı olacaktır. Ne verirsek verelim. Çünkü biz asal sayı olarak asal sayılar tek sayılardan meydana gelmektedir. İki basamaklı asal sayılar tek sayılardan meydana gelmektedir. Bu durumda birinci ifade kesinlikle doğru olacaktır arkadaşlar. Çift sayıdır. C ile D'nin çarpımı tek sayı olabilir. Bir bakalım. C ile D'yi çarptığımız zaman 5 kere 3 15. Evet, bu olabilir ama şöyle bir şey yaptığımız zaman mesela C'ye 2 verelim. D'ye 9 verelim. A'ya 5 verelim. B'ye 3 verelim. Bu durumda C ile D'nin çarpımı çift sayı olarak gelecektir. Dolayısıyla yanlış olabilme durumu vardır. A ile C'nin toplamı çift sayıdır. A'ya 5 C pardon A'ya 5 B'ye C'ye 2 verdiğimiz zaman tek sayı oluyor. Yani 5 artı 2'den tek sayı olarak gelecektir. Dolayısıyla bunun da yanlış olma durumu vardır. Cevabımız D seçeneğidir. Burada da yine bir düzeltme yapalım arkadaşlar. 15. sorunun cevabı D seçeneğidir.